Bugün ben karşınızdayım sevgili izleyenler. Siz Ali Tezel'e soracaksınız. Ali Tezel de sorularınızı yanıtlayacak. Evet, sorularınızı bekliyorum. Gerçi şimdiden gelmeye başladım. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk Derya.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ediyorum.
İyi gördüm.
Sağ olun. Ben de sizi iyi gördüm. Evet, yine oldu, yağmur gibi mesajlar, sorular yağmaya başlıyor. Ben size soruları yöneltmeden önce kısaca şunu sorsam bu boşluktan istifade ederek. Biliyorsunuz EYT çok önemli bir konu.
Evet.
26 Mayıs'ta toplanacaklar yeniden ve 2 milyon kişinin toplanması bekleniyor. Son bir yıldır özellikle bu konu çok gündemde ve bu kadar büyük bir kitle bu konuyu merakla bekliyor. EYT kanun teklifinin meclisten geçmesi için büyük uğraş veriyorlar. Peki sizin öngörünüz nedir? Meclisten çıkacak mıdır?
Şimdi Derya, daha önce de Maltepe'de 17 Mart'ta toplanmıştık. Gerçekten 2 milyon kişi geldi tüm Türkiye'den. Benim beklentim de makul ve mantıklı bir insanın beklentisi olarak buraya 2 milyon kişi geldiyse bir derdi vardır. Bunun çözümü gerekir diyerek seçimden önce EYT yasasının çıkacağını öngördüm. Ama maalesef yöneticilerimiz makul ve mantıklı düşünmediler ve EYT'ye hayır dediler. Şimdi EYT tekrar toplanacak.
Evet.
Umarım valilik izin verir. Toplanırsa bu sefer 2 milyon değil 3, 4, 5 milyon kişi orada toplanır. Gelmelerini de isterim. Çünkü EYT gerçekten büyük bir mağduriyet. Milletin sırtından hançerlenmesi işi. Deprem anında çıkarılan bir yasa. Evet, İstanbul seçimini iptal ettik. Yeni seçim olacak.
Evet.
Seçimden önce Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ve AKP'nin EYT'lerin oylarına ihtiyacı var. Bu sebeple EYT'leri kulak tıkamayacaklarını, onları dinleyeceklerini düşünüyorum. Yasanın çıkacağını düşünüyorum. Bir sonraki öngörüm de şu. Velev ki bu Haziran seçiminden önce çıkarmadılar. Türkiye bir yıla varmaz erken seçime gider. Cumhurbaşkanlığı ve milletvekilliği için. O zaman da yine EYT sesini çıkarır ve çıkarır diyorum. Yani önümüzdeki bir yıl içinde bu yasanın çıkaracağına ben inanıyorum.
Hı hı.
Son toplantılarına katıldım 17 Mart'a.
Evet.
Buna katılmayacağım ama ben EYT'lere sesleniyorum. Toplantınıza gelin, sesinizi, kardeşliğinizi gür biçimde duyurun. Ve bu yasanın çıkması için elinizden gelen sosyal medya dahil olmak üzere bütün ne varsa yapın, sesinizi duyurun, hiç susmayın, bağırın, çağırın, isteklerinizi söyleyin. Ben gelmeyeceğim, tekrar altını çiziyorum. Onu da burada söylemeyeyim neden gelmeyeceğimi. Ama EYT Toplantısında en az 3 milyon, 4 milyon, 5 milyon kişi bekliyorum.
Peki hükümetin bunu yokuşa sürmesinin sebebi gerçekten bu devlet için bir yük olur mu? Olacak mı? Bunu kaldırabilecek bir gücü var mı devletin?
Şimdi yük 3,5 milyon Suriyeli'ye 35 milyar dolar bulan hükümet, yaklaşık 1 milyon bulan EYT'liye yük diye bakıyorsa vah diyorum sadece.
Evet.
35 milyon Suriyeli'ye 33,5 milyon, 35 milyar dolar buldum diyor. Onu TL ile çarp, yaklaşık 200 milyar TL yapar. EYT'nin yükü 12-13 milyar TL.
Yani bu gücü kaldırabilir diyorsun.
Suriyeli'ye veriyoruz da Türkiye niye vermiyoruz?
Hı hı.